Ben Ali Etlioğlu. Halide Ömer Uncuoğlu dört G sınıfı, sınıfı Nazmiye Esin Şıvgın öğrencisiyim. Keloğlan'ın Keleş Oğlanım projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Efe Veysel Dağlı. Halide Ömer Uncuoğlu İlkokulu'nda okuyorum. Nazmiye Esin Şıvgın'ın öğrencisiyim. Keloğlanım Keleşoğlan'ın projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Elif Sıla. Halide Ömer Uncuoğlu İlkokulu dört G sınıfında okuyorum. Nazmiye Esin Şıvgın'ın öğrencisiyim. Keloğlum Keleşoğlum projesinde olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Ayşenur. Halide Ömer Uncuoğlu İlkokulu dört G sınıfında okuyorum. Nazmiye Esin Şıvgın'ın öğrencisiyim. Keloğlanım Keleşoğlan'ın projesinde olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben İrem. Halide Ömer Uncuoğlu İlkokulu dört G sınıfında okuyorum. Nazmiye Esin Şıvgın'ın öğrencisiyim. Keloğlanım Keleşoğlan'ın projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Şule. Halide Ömer Uncuoğlu dört G sınıfında okuyorum. Öğretmenimin adı Nazmiye Esin Şılgın. Kel Keloğlan'ın Keleşoğlu'nun projesinden çok mutluyum.
Nilay Güneş, Halide Ömer Uncuoğlu İlkokulu'na gidiyorum. dört G sınıfında okuyorum. Nazmiye Esin Şıvgın öğrencisiyim. Keloğlan Keleşoğlan projesinde olduğum için çok mutluyum.